böyle bir şey telaffuz edilmediği halde, tam tersi söylendiği halde bu ev ödevinde o metinlere atıf yapılarak başka bir şey söylüyor. İşte bu da benim duyduğum kaygıyı artırıyor. Bu kaygıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kaygının paylaşılmasını istiyorum. Şimdi devamla dayanan belgede, yani önce bu devam ediyorum. Sonra işte Özbudun taslağındaki o düzenlemeyi hayata geçirmek için yargı bağımsızlığı konusunda 1960 öncesinin düşünülmesini istiyorum. Tabii ben de o sıralarda çok gençtim ama buradaki arkadaşların birçoğu o günleri bilmiyor. Biz tabii bu toplantıdan da anlaşıldığına göre anlaşılacağı gibi pek okuyup yazan bir toplumda değiliz. O yüzden neler yaşandığını, nasıl sorunlarla karşı karşıya kalındığını bilmiyoruz. O gün görülen lüzum üzerine istenmeyen yargıç emekliye ayrılırdı. Bir tek kullanılan deyim görülen lüzum üzerineydi. Ve muhalefet liderini ya da genel sekreterini tutuklamayan ya da muhalefet lideri işte bölükbaşı için iktidarın istemediği kararı veren emekliye ayrılırdı. Bu emekliye ayrılanlar yalnız hakimler değildi. Daire başkanları, o tür davalara bakan daire başkanları dahil emekliye ayrılırdı. Yani Millet Partisi kararını bozan daire emekliye ayrılırdı. Ona karşı çıkan, bunları bir daha gözden geçirir misiniz diye, lütfen lütfen gözden geçirir misiniz diyen Yargıtay Başkanı ve Yargıtay Daire Başkanları emekliye ayrılırdı. O yüzden 60 öncesi Türkiye bir bağımsız yargı serüveni yaşadı. Bir mücadelesi yaşadı. 61 Anayasası o yaşanan sorunlara karşı Türkiye için böyle bir çözüm önerdi, üretti. Yani şimdi peki deniyor ki bunu meclise seçtirelim. Çünkü millet adına karar veriliyor. Demokratik meşruiyet için meclisin seçmesi gerekir. Zamanı kullanamıyorum herhalde. Şimdi meclis işte Avrupa'da böyle seçiliyor. Bazı ülkelerden örnekler veriliyor. Ben bize nasıl seçildiğinin örneğini bilmenizi istiyorum. Yani nasıl seçileceğini anlamak için. Şimdi YÖK başkanını nasıl seçiyorlarsa, kimden seçiyorlarsa, Futbol Federasyonu başkanını bile nasıl seçiyorlarsa, kimden seçiyorlarsa, ha diyeceksiniz ki yargıda öyle olmaz. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni nasıl seçtiler? Türkiye ve belki Avrupa'da da belki istisnai bir örnek, birinci denemesinde refüze edildi. Siz bize seçilebilecek bir adamın yanında, şartları tamam olan bir insanın yanında seçilemeyecek iki kişiyi daha gönderiyorsunuz. Dolayısıyla seçtirmek istediğinizi seçmemizi istiyorsunuz dedi, geri çevrildi. Geri çevrildikten sonra ne yapıldı?
Eskişehir Milletvekili televizyonda anlattı. Star'ın anlı şanlı siyasal iktidar destekçisi bir profesörü eşini takdim etti, onun eşini gönderdi. O yüzden aman ha diyorum, demokratik meşruiyet adına eğer Anayasa Mahkemesi'ni ve Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yarıdan birçoğunu meclise teslim ederseniz, ki Özbudun taslağında durum budur, yargı siyasal iktidara teslim edilmiş olur. Bu nedenle bu iklim müsait değildir. Bu belgenin sadece birinci ve ikinci başlığı önemlidir. Gerisi bugüne kadar tartışılan şeylerdir. O yüzden sizin bu tehlikeye dikkat etmenizi ben istiyorum ve bu tehlikeye karşı uyanık olunması gerektiğini söylüyorum ve burada nokta koymam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü başka bir zaman kalmadı. Talay'a buyurun diyorum. Çok özür diliyorum.
Efendim şimdi söz sırası sevgili dostumuz Avukat Talay Şenol, eski Türk Hukuk Kurumu Başkanı. Buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Özellikle başlangıçta söylediğiniz sözlere için de size teşekkür ederim. Saat 3'ü 27 geçiyor. Ben de 3.45'te konuşmamı bitireceğim. Hayır. Çünkü zaman hiç değilse Einstein'dan sonra bir boyut olarak yaşamımıza girdi. Bir anımı anlatayım. Bir hakim 15 dakika önce, hem de bir ceza hakimi duruşmayı alıp benim de son dakikada yetişmem üzerine ve gözlüğüm de var. Şöyle baktığım zaman hiçbir şey söylemediğim halde siz dedi her şeyi dakikayla mı yaparsınız? Cevabım evet sayın hakim dedim. Ben dakikayla yaparım ama bir yargıcın dakikayı böyle alaya almasını da kınıyorum dedim. Tüm çağdaş demokrasilerde olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde de erkler ayrılığı vardır. Bunun gereği olarak da yargı bağımsızlığı ve yargı bağımsızlığının da kurumsal düzeyde yansımaları da mahkemeler ve özellikle yüksek yargı organlarında görülür. Adalet Bakanlığı Yargı Reformu Strateji Taslağı'nda yüksek yargı organlarının oluşuyla ilgili herhangi bir değerlendirme bulunmamaktadır. Belgede yüksek mahkemelerle ilgili olarak sadece bu mahkemelerin iş yükünü azaltmak için Yargıtay ve Danıştay'ın ilk derece mahkemesi olarak baktıkları davaları asgari düzeye indirecek düzenlemelerin yapılacağı belirtilmektedir. Buna rağmen yüksek yargı organlarının oluşumu konusunda sempozyum programına alınması bu konuda reform ihtiyacının olduğunu da en azından Türkiye Barolar Birliği'miz tarafından görüldüğü anlaşılmaktadır.
Anayasa Mahkememiz anayasamızda şekillenmiş. Bunların hiçbirini anlatmayacağım. Zaman meselesi nedeniyle. Çalışmamda dünyadaki hemen hemen en önemli Anayasa Mahkemesi örneklerinden de ayrıntılı olarak izahlar var. Bunları da bahsetmeyeceğim. Kitap haline getirileceğini söylüyorlar. Eğer ihtiyaç duyarlarsa ben bunu yazı olarak kendilerine sunacağım. Reform düşün dediğimiz zaman mutlaka sadece eleştirmek olmaz. Dün ve bugün bu husus vurgulandı. Bir model üretmemiz lazım. Bana göre önümüzde ciddi alınacak iki model var. Biri Anayasa Mahkemesi'nin hazırladığı model, bir de Türkiye Barolar Birliği'nin anayasa önerisinde sunduğu model. Bunlar arasında çok büyük farklar yok. Ben hemen size bu modeli sunmak istiyorum. Madde 59. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu ve Mahkemesi Genel Kurulu ve iki daire halinde çalışmak üzere <clears throat> 17 üyeden oluşur. Üyelerin 4'ü, bu sayı Anayasa Mahkemesi önerisinde 5'tir. Yargıtay, 4'ü Danıştay, birer üye de Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi Genel Kurullarınca en az 3 yıllık üyelik görevinde bulunmak ve 50 yaşını doldurmuş olmak koşuluyla kendi başkan ve üyeler arasından üye tam sayılarının salt çoğunluğuyla ve gizli oyla seçilir. 2 üye, bu sayı Anayasa Mahkemesi önerisinde 1'dir. Genel kamu hukuku, anayasa, idare ve ceza hukuku alanlarında profesör olarak görev yapmış olanlardan Yüksek Öğretim Eşgüdüm Kurulu'nun her bir boş üyelik için göstereceği üçer aday arasından bir üye en az 20 yıl fiilen avukatlık yapmış olanlardan Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nca önerilecek 3 aday arasından biri, bu sayı Anayasa Mahkemesi önerisinde 2'dir. En az 3 yıl üyelikte bulunmuş Sayıştay Başkan ve üyeler arasından olmak üzere 4 üye Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nca üye tam sayısının salt çoğunluğu ve gizli oyla seçilir. 2 üye bu görevlerde en az 3 yıl bulunmuş olan vali, büyükelçi, müsteşar, müsteşar yardımcılarından yüksek öğretim kurumlarının hukuk, iktisat ve siyasal bilim dallarından mezun olanlar arasından Cumhurbaşkanı'nca seçilir. Bir üye 50 yaşını doldurmuş ve Anayasa Mahkemesi'nde en az 10 yıl raportör hakimlik yapmış olanlar arasından Anayasa Mahkemesi'nce üye tam sayısının salt çoğunluğu ve gizli oyla seçilir. Bu hüküm Anayasa Mahkemesi önerisinde yer almamaktadır.
Üyeler 12 yıllığına seçilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı'nca seçilecek olan adayların 50 yaşını bitirmiş olmaları gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce yapılacak seçimlerin esas ve usulleri kanunla düzenlenir. Anayasa Mahkemesi üyeleri arasından gizli oy ve üye tam sayılarının salt çoğunluğu ile 4 yıl için bir başkan ve iki başkan vekili seçerler. Bu seçimlerde toplantı yeter sayısı en az 13'tür. Şimdi bu öneriyle ilgili kendi görüşlerimi sunmak istiyorum. Öneri gerekçesinde üyelerin seçimi, yargı bağımsızlığı ilkesi esas alınmak ve ulusal iradenin de katkısı sağlanmak üzere yüksek yargı organları, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanı ve Anayasa Mahkemesi arasında paylaştırılmıştır denilmektedir. Bu gerekçeye aynen katılıyoruz. Bu yapılanma modeli demokratik meşruiyet ilkesinin gereklerini de yerine getirmiş olacaktır. Askeri Yargıtay ile Askeri Yüksek İdare Mahkemesi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne birer üye seçilmesini uygun bulmuyoruz. Bunlara tanınan iki üyeliğin kaldırılmasıyla boşalan üyeliklerden birinin eklenmesiyle bilim adamlarına tanınan üyelik sayısının 3'e, avukatlara tanınan bir üyelik sayısının da 2'ye çıkarılması yerinde olacaktır. Bilindiği gibi savunma erkinin kurumları olan barolar ve Barolar Birliği, hukuk devleti ve insan haklarının işlerlik kazanmasında görevli kılınmış kurumlardır. Anayasa Mahkemesi üyeliğinde tek avukatla yetinilmesi noksanlıktır. Anayasa Mahkemesi üyeliği öngörülen 12 yıllık için öngörülen 12 yıllık süre uzundur. Yukarıda sunulan örneklerden anlaşılacağı üzere ki bunu ben sunmuş sayıyorum. Avrupa'da ortalama Anayasa Mahkemesi süresi ortalama 9 yıldır. Dün de Sayın Ozan Ergül bunu vurgulamıştı. Üyelik süresinin 9 yıla indirilmesi yerinde olacaktır. Yine Avrupa ülkelerinde Almanya dışında herhangi bir yaş sınırlaması yoktur. Almanya'da üyelik için 40 yaşını doldurma şartı bulunmaktadır. Diğer ülkelerde görev süresi içerisinde emeklilik yaşını dolduranlar emekliye ayrılmaktadır. Bunun dışında bir kayıtlama yoktur. Bu nedenle üyelik için belirlenen yaş sayısını kaldırmak veya bunu en azından 40'a indirmek gerekir. Aynı şekilde avukatlar için 20 yıllık süreyi de 15 yıla indirilmesi yerinde olacaktır. Bu sunamadığım örneklerde de bu şekildedir. Öneride süresi bitenlerin yeniden seçilebileceği öngörülmektedir. Bu husus Anayasa Mahkemesi önerisinde sadece başkan ve başkan vekilleri seçimleri için kabul edilmiştir. Türkiye Barolar Birliği önerisinde ise yeniden seçilebilirliğin sadece bu kişiler için mi yoksa tüm üyeler için mi olduğu anlaşılamamaktadır. Tüm üyeler için ise yanlıştır. Anayasa Mahkemesi üyelerinin sürelerini doldurduktan sonra yeniden seçimlere olanak tanımak yerinde değildir. Nitekim örnek gösterilen modellerin hiçbirinde de yoktur.
Yüksek mahkemelerin içerisinde sayılmakla beraber Sayıştay, Askeri İdare Mahkemesi, Askeri İdare Yüksek İdare Mahkemesi'ni burada konu etmiyoruz. Demin söylediğim gibi Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ile askeri yargının aslı kişisel olarak kaldırılmasından yanayım. Sayıştay'ın da bir mahkeme olmadığı belli. Onun için onları burada değerlendirme dışı bırakıyorum. Anayasanın 154. maddesine göre adliye mahkemelerince verilen ve kanunu başka bir adli yargı merciine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme merci olan ve kanunla gösterilen belli davaları da ilk ve son derece mahkemesi olarak bakan Yargıtay'ın üyeleri birinci sınıfa ayrılmış adli yargı hakim, Cumhuriyet savcıları ile bu meslekten sayılanlar arasında hakimler ve savcılar yüksek kurulunca üye tam sayısının salt çoğunluğuyla ve gizli olarak seçilir. Danıştay'a ilişkin anayasamızın oluşumuna ilişkin anayasamızın 155. maddesine göre idari mahkemelerce verilen ve kanunun başka bir idari yargı merciye bırakmadığı karar ve üyelerin son inceleme merci olan kanunda gösterilen belli davaları da ilk ve son derece mahkemesi olarak bakan ve maddede de bu kanuna gösterilen diğer işleri yapmakla görevli kılınan Danıştay üyelerinin 4'te 3'ü birinci sınıf idari yargı hakim ve savcıları ile bu meslekten sayılanlar arasından hakimler ve savcılar yüksek kurulunun 4'te 1 kurulu tarafından 4'te 1'i de nitelikte belirtilen görevler arasında Cumhurbaşkanı tarafından seçileceği belirtilmiştir. Görüldüğü üzere Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na burada da çok önemli bir görev üstlenmiştir. Onun için bu konuda değinmek istiyoruz. Strateji belgesinde bu kurulun oluşumuyla ilgili olarak demokratik meşruiyet ilkesine yeterince riayet edilmediği vurgulanmakta ilgili olarak. Kurul kararlarına karşı etkili bir itirazın ne olduğunu bir anlayamadık. Sisteminin bulunmaması, kurulun yargının tümünü temsil edecek şekilde oluşturulmaması, kurulun çalışma yöntem ve ilkelerine uygun bulunmaması eleştirilmekte ancak somut bir modelde önerilmemektedir. Bu konuda da değişik eleştiriler var. İşte kurulun sekreteriyasının bulunmaması, ayrı bir adli denetleme sisteminin bulunmaması vesaire, bunları da vurgulanmaktadır burada. Bu konuda da zannediyorum Türkiye'de hiç kimse tarafından karşı görüş söylenmemektedir. Bu konuda tam bir uzlaşma vardır. Onun için bu konuyu da değerlendirme dışı bırakıyorum. Yine bu konuda model üretmek gerekirse yine Barolar Birliği'nin hazırladığı anayasa önerisindeki modelleri sunmak istiyorum. Anayasa Mahkemesi, Türkiye Barolar Birliği'nin hazırladığı bu önerideki model ikiye ayrılmakta. Hakimler için bir Hakimler Yüksek Kurulu, savcılar için de ayrı bir Savcılar Yüksek Kurulu önerilmekte. Ve Hakimler Yüksek Kurulu 174. maddede düzenlenen Hakimler Yüksek Kurulu 7 asil ve 4 yedek, 7 asıl ve 4 yedek üyeden oluşmakta. 3 asıl ve 2 yedek üye Yargıtay Genel Kurulu tarafından, 3 asil ve 1 yedek üye de Danıştay tarafından, 1 üye de Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nca seçileceği öngörülmekte ve Cumhurbaşkanı da bu kurulun doğal başkanı sayılmaktadır. 175. maddede düzenlenen Savcılar Yüksek Kurulu'nun 7 asıl 4 üyesi bulunmakta. 5 asıl üye ve 2 yedek üye Yargıtay tarafından, 1 asıl bir de yedek üye Danıştay, 1 üye de Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu tarafından seçilecektir. Genelde bu maddenindeki modele katılmakla birlikte Millet Meclisi tarafından buradaki eksiklik olarak gördüğümüz, demokratik meşruiyet adına eksiklik olarak gördüğümüz meclis tarafından seçilmemesi konusunda bizim farklı düşüncemiz var. Parlamento tarafından da seçilecek, burada üyelere yer vermek yerinde olacaktır. Şöyle bir şey düşünüyoruz. Millet Meclisi tarafından nitelikli çoğunlukla, örneğin 3/5, bu kurullara hukuk dalında kariyer yapmış mümtaz hukukçu şahsiyetler arasından ikişer üyenin seçilmesi yerinde olacaktır. Ayrıca kurulların doğal başkanları olan Cumhurbaşkanı